Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Oyun Zamanı TR'den. Bugün sizlerle beraber Nebulous oynuyoruz. En son güncellemesi sanırım bu abi. Git başımdan abi. Az önce de bir el attım. Uf. Abi şu an o adam kaç puan görmek istiyor? 2800 mü? Ya ciddi misin sen abi ya? Abi. Ekrandaki şeyi düzeltmeye çalışıyorum da. Dur. Abi diyesim var. Of. Hah, şunu kaç kaç kaç. Ya yeter ama abi ya. Eskiden proydum. Şimdi saflandık. Saflandık kelimesi neyse artık. Neyse boşver. Hayır. Ha, bunu alalım. Sana bir space çıkacağım var ya. Aklın duracak. Hadi. Kaç. Za. Git. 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 Bir saniye arkadaş. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çık. Bakın. Benim en sevdiğim futbol abi. Gir. Okey, şimdi oyna. Allah Allah. Ne sıkıntı ya diyorsun you. Patladı. İşte bu. İşte bu abi, git. Abi. Hayır. Oha. Abi. Good be abi. Ya siz inatçı keçiler misiniz? Abi. Ya verin şu mavileri, yeter ama. Aa, yeter ama abi. He be. Ha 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 ha, bu adamı yiyeceğim. Abi kaç. Kaç kaç kaç. Şu an arkadaşlar sinirlerim oynadı yani, bildiğiniz hareket ediyor şu an. Sinirden öyle. Ya şu an sinirimi size açıklayamayacak kadar sinirliyim, o derece yani. Ben bu adamın öldürsem mi, sövsem mi belli değil. Yani ne yapsam haklı çıkıyorum. Gel bakayım. Birleşirsen yani cenabettim. Tövbe. Abi ya. Bu ne abi, adam birleşti 2 saniyede. Bir geliyorum adam birleşiyorum. Mantığa gel ya.
Abi tam adamı yiyeceğim, adam birleşiyor. Abi böyle mantık ben görmedim. Hayatımda görmedim yani. Bırak oyunu, hayatta görmedim ya. Ciddi diyorum, hayatımda görmedim abi ya böyle saçmalık. Bak şimdi bu adam bana space çakacak. Sonra beni yiyecek. Sonra tabii ben bunu patlatacağım. Değil mi abi? La patla. Heh. Şimdi ben ona dalacağım. Sonra ben onu yiyeceğim. Sonra gelecekler beni yiyecekler. Aynen öyle bir mantık var. Ya her zaman benim oynadığımda böyle bir mantık var. Bak o top bana atarsan ayıp etmiş olursun kardeşim. Allah senin. O ses benden mi çıktı abi? Ben bu adamı bitirmezsem var ya abi. Ya abi adam şaka mı ya bu adam? Ya ciddi diyorum abi, adam şaka mı? Benim az önceki adamı yediğim taktiğin aynısıyla beni yedi. Hah, gel. Gel bakayım. Bak döveceğim abi. Şu içine saklanma olayı çok kötü olmuş futbolda abi. Ne geçti eline? <laughs> Oha! Abi ne eline geçti diyoruz da adam yiyip bitiriyor ya. Ama adam birleşti ve yedi beni. Mantığa gel ya. Mantıklara sığmaz maşallah. Maşallah abi adama bak. Abi. Uyuz oldum bu adama. Sana da önüme çıkan bir mavi daha alan olursa güzel. Za bütün maviler benim olacak. Bütün falan. Bedava yemek. Bedava yemek. Bedava yemek. Ama adam sanki korktu. Aa, aa, seni küçüğümle yemelim dostum. Bakın arkadaşlar şimdi şöyle bir yöntem var. Kaçıyorsunuz sonra. Abi ya. Git. Dragon. Dragon git Dragon. Dragon seni patlatacağım. Dragon patladı. Ne oldu Dragon? Abi. Geri tepti. Hadi. Hadi. Lan. Bir parça bile koparamadım ya. Ha, ne oldu? Ne? Abi. Ya döveceğim ben bu adamları.
Abi ya. Ben böyle adam gördüysem. Aha. Mavi. Kaç. Aha. Hadi. Şaka mısın sen ya? Abi bu adamlar şaka herhalde ya. Harbi diyorum şaka herhalde. Ciddi ciddi şaka abi bu adamlar. Bu ne böyle ya? Allah Allah. Sen kimsin? Biraz verse bizim adamlar da ben patlatacağım. Bakın şimdi taktiğe. Evet, çok güzel taktikti. Hı hı. Acayip bir taktikti ya. Çok iyi kaçtım. Ana patladı patladı. <laughs> Şu an sinirden var ya. Abi o adam mı nasıl yani? Ya abi adam patlıyor. Yanımdan geçiyor. Yok abi böyle bir şey ya. Ben hayatımda görmedim böyle bir şey. Yok abi ben böyle bir el olsa bile saymam zaten. Ya öyle bir el olsun. Ben sayarsam var ya. Ciddi ciddi ben o eli sayarsam. Çok sinirlenirim o eli sayarsam. Yok deve, bu adam ne ara birleşti? Tamam, bu adam benimdir abi. Yedim. Sıra tabi bu adamda arkadaşlar. Hadi. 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 Yemeliyim seni. Patlatın la şu adamı. Ben patlatacağım illa, ben mi yapacağım her şeyi? Oo, İşte bu ya. İşte bu be. Arkadaşlar bu videoya şöyle güzel bir like atarsanız, yani 100 like falan atarsanız çok sevinirim. Bir dakika, bu adam benim küçüğümü aldı neredeyse. Ana alamadı. Za hadi hadi birleş. 8 7 6 5 1 bitti abi. Of, yine yedim abi. Bala gel ya. Ama patladım ya, o kötü oldu yedikten sonra. Leon. Bir dakika, Leon'u yiyemem abi. Daha o kadar büyük değilim. Daha o kadar büyük değilim. Abi. Sen kim oluyorsun beni patlatıyorsun Leon? Hadi bakayım.
Hadi. Aha bitti benim işim. Adam space attı deli ya. Hadi. Hadi. Abi alsana. Allah'ım ya Rabbim. Hadi. Yeah, onu da edeyim. Dındırın dırın dındın abi sürdürüyorum ben bu maçı. Bu ele alacağız. Benim sayemde 5-2. Evet 5-2 adam patlattım. Ardından da bir yedim abi. Çok iyiydi ya. Evet 13 saniye sonra birleşiyorum. Gel bakayım abi, sen nereye kaçabileceğini zannediyorsun? Hadi bakayım o küçüğünü oraya. Ya abi ya bu adama gülüyorum ya. Çok komik bu adam. Abi ben patladım. Gel buraya filan yapıyorum ağır çekimde abi. Hadi hadi gel buraya dostum. Zo abi. Bak bak ne yapacağım şimdi arkadaşlar, bakın. Abi bu adamlar cidden deli. Ya deli ya kafayı yemiş abi. Gelip benim küçüklerimi yemiyorlar. Çüş, ben o kadar da edemedim sana. Bir konuda anlaşalım. Bu oyunun birincisi benim abi. Bu konuda bir anlaşalım. Bu oyunun birincisi benim abi. Oo! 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 Oha adama bak abi. Oha harita kadar. Ciddiyim, harita kadar abi. Neyse arkadaşlar, bir dahaki bölümlere görüşmek üzere. Bir dahaki bölümlerde umarım Muratcan da olur yanıma. Neyse. Oh, görüşürüz. Ha bu arada arkadaşlar, dediğim gibi bu videoya özel olarak bir 20 like, 50 like ya da 100 like gelirse çok ama çok mutlu olurum. Şöyle diyeyim arkadaşlar, like para filan değildir arkadaşlar. YouTube para filan vermiyor o like'la. Like arkadaşlar sadece insanı nasıl diyeyim gaza getiriyor video çekmek için. Sevindiriyor abi. Seviyor yani, video çekmenin bir nedeni oluyor. Ya ona abi o yüzden beğeni diyorlar. Yani ilkel bir anlatışla beğeni. Yani çok ilkel bir anlatış zaten. Benim anlatışlarım her zaman öyle olur. Bir tane daha büyük adam yiyip hemen çıkacağım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir uzun bir video oldu. Gerçi bütün videoları 15 dakika, evet.
Hey George, biraz versene borç. Yedim. Tamam, nerede o diğer takımdan birisine vereyim kendime. İnat değil mi abi? İnat değil mi? Bu arada RC'de Go gerçek değil arkadaşlar bunlar. O zaman bu gerçek olmadığı için ben bunu kendime vereceğim. Evet, bu RC'de Go'ysa var ya. Bu adam RC'de Go değil arkadaşlar. Hack bu adam. Şaka la şaka. Neyse. Abi ben bu adamı patlatacağım. Bakın. Hadi bakayım ye de göreyim. <laughs> Abi ya. Hadi bakayım ye de göreyim. Abi. Neyse. Like atmayı unutmayın. İyi günler, iyi oyunlar. Bir dakika, şu adamı da yemeliyim. Ve arkadaşlar oyunlarda işiniz lütfen değil, kesinlikle umarım iyi geçer arkadaşlar. İnşallah iyi geçer. Abi seni yemeliyim. Abi ödüm patladı. Neyse şöyle bir şu adamı da neyse video gözükmüyordu da neyse. Görüşmek üzere, bay bay, iyi günler. Like ve yorum atmayı unutmayın. Görüşürüz.